Bir dakika. Aşı, aşı düzgün değil mi? Bir dakika Bekir abi.
Olcan. Bir dakika, telaşlar biraz sakinleşsin. Saat ikide olacağım.
Herkes saatine gelsin.
Muğla sporumuzun doktoru.
Böyle iyi.
Oldu mu?
Böyle iyi yapıyorum şey.
Yap yap.
Şöyle iyi.
Onay veriyorum. Sana sorduysan. Yakan bir aşı.
Şey, kendi telefonu internet. Belki onunla alakalı mı bilmiyorum. Bir bakıversen.
Biliyorsunuz yaklaşık bir yıldan beri tüm dünyada süregelen bir pandemi olayı var. Bizim ülkemizde de yaklaşık on aydan beri bununla mücadele ediyoruz. Doğru mudur? Doğru. Ee, gözlemlediğiniz gibi, herkesin bildiği gibi onuncu ayda biz bu pandemi sürecinde onuncu ayında memleketimizde çok fazla bir hasar vermeden onuncu ayda aşılamaya başlanıldı. Dün Sayın Bakanımızla izledik televizyonlarda. Ee, ilk aşısını oldu. Biz de ilde Sayın Bakanımı temsil eden insanlar olarak e, ilimizde e, basının önünde bu işi yaptık. Aşılanma işini yaptık. E, öncelikle sağlık personelinden başladı aşılanma. Tabii ondan sonra kronik hastalıklar altmış beş yaş üzeri diye gidecek. Görebilirsiniz. Randevumu oluşturdum. Saat on birde. Sonra aşımı olmak için geldim buraya. Kare kod okutuldu. Kare kod okutuldu.
Lütfen sonunu okuyun. Bak ben on birde randevu aldım. Uygulanmıştır diye bana mesaj geldi. Muğla'da bizim e, devlete ait sekiz bin civarında sağlık çalışanımız var. Özellerle beraber on bir bin sağlık çalışanımız var.
Peki aşıları tamam geldi.
Aşılar e, bizim şu anda tüm sağlık personelini aşılayabilecek aşımız elimizde var. Tamam mı? Aşılar gelmeye de devam ediyor.